Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü videomuz güzel oyuncumuz Erkan Meriç'ten. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç'ten yepyeni fotoğraf gelmiş. Erkan Meriç bugün Mersin'de olmuş ve marinaya gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlarıyla beraber olmuş. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç'ten gelen yepyeni fotoğrafları sizler için paylaşmaktayım. Erkan Meriç'ten gelen en güzel, en hoş görüntüleri sizler için sunmaktayız arkadaşlar. Erkan Meriç'ten yepyeni görüntüler var. Erkan Meriç karizmatik olmasıyla yanaşı her zaman arkadaşlarını yalnız bırakmıyor, arkadaşlarıyla birlikte oluyor ve çok güzel vakit geçiriyordur. Erkan Meriç gördüğünüz gibi Mersin'e gitmiş ve Mersin'de olmuş. Mersin'den gelen yepyeni görüntülerle sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaşmış olduk.